Siz kapıyı kapatıyorsunuz. on dört ülkeye cilve gözü kapısını kapatıyorsunuz. on dört ülkeye yapılan ihracatı. Peki niye Yayladağı kapısını açmıyorsun? Bugün burada narenciyeci ben diyor ki ben yaklaşık olarak on yıl önceki fiyattan hala narenciyemi satamıyorum. Tabii satamazsın. Buyurun, Yayladağ'ında sıkıntı yok. Kaç kere ben bizzat rapor hazırladım. Genel merkezime gönderdim. Dedim Sayın Valimle bunu kaç kere oldu görüştüm. Niye dedim açmıyorsunuz Yayladağ kapısını? Bu Yayladağ kapısı açıldığı zaman Arabistan'a ihracat yaparsınız. Bu Yayladağ kapısı açıldığı zaman Lübnan'a, Ürdün'e, Suriye'ye her tarafı ihracat yaparsınız. Bizim buradaki insan, en az, esnafımız en azından biraz nefes almış olur. Yok efendim, biz bunu açmıyoruz. Sebebi? Sebep yok. Siz on dört ülkeye bugün nakliyeci kan alıyor. Gidin Antakya'ya, sağında solunda satlık tırlar var. Görüyorsunuz bunları. Bugün her bir tır beş tane aileyi geçindiriyor. Biz bunları konuşmamız gerekiyor. Ama herkes bırakmış sadece büyük şehir. Biz problemlere geçici olarak değil, kalıcı bir çözüm istiyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı asgari ücreti arttırıp işvereni tedirgin etmeyelim derken, işveren temsilcileri ise aba altına soba gösterip asgari ücret artarsa işçiler işsiz kalır demektedirler. Dolayısıyla Türkiye'de işçinin hakkını savunan ve emekçinin sorunun çözümü için çalışan tek siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. on dört yılda emekçiler az ücret, çok iş ekseni bir çalışma düzenine hapsedilmiştir. A K P iktidarına geldiğinden bu yana on dokuz binden fazla insanımız iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiştir. Yani Türkiye emekçiler ölüme, güvencesizliğe, taşeron denen kölelik sistemine ve sendikasızlığa mahkum edilmişlerdir. Değerli basın emekçileri, bugün asgari ücret bin üç yüz lira ise bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayesindedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücreti bin beş yüz liraya çıkarma sözü olmazsa emekçiler A K P iktidarı tarafından hala bin lira ile geçinmeye zorlanacaktı. yedi Haziran seçimlerinde hüsrana çıkan A K P aylarca kaynak nerede diye sorarken bir anda o kaynağı bulmuştur ve asgari ücreti zoraki de olsa bin üç yüz lira yapmak durumunda kalmıştır. Ancak dört kişilik bir ailenin açlık sınırı bin dört yüz otuz lira iken, yoksulluk sınırı dört bin altı yüz altmış beş lira iken asgari ücretin bin üç yüz lira olması çok açık bir şekilde insanlık dışı bir durumdur.
Bir kişinin geçim ücretinin bin yedi yüz altmış iki lira olduğu ülkede asgari ücretin bin üç yüz lira olması insanlara yeme, içme, giyinme, iktidar asgari ücretin diğer ülkelerle karşılaştırıldığında yüksek olduğunu söyleyerek gerçekleri çarpıtmaktadır. Halbuki önemli olan asgari ücretin ne kadar olduğu değildir. Önemli olan asgari ücretin alım gücüdür. Asgari ücretin satın alma gücüne göre bakıldığında Türkiye yirmi altı O E C D ülkesi arasında yirminci sıradadır. Yani sondan altıncı sıradayız. Sözümüzü yineliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında asgari ücret açlık ücreti olmayacaktır. Saygılarımla.